11 ayın sultanı Ramazan'ın başlamasıyla Sultanahmet Meydanı da şenlendi. Oruç tutanlar iftardan saatler önce meydanları doldurdu. Halk evlerinden getirdiği yemekleriyle piknik sofralarını kurdu, iftar için hazırlıklar yapıldı. Kimileri evden getirdikleriyle orucunu açtı, kimileri ise belediyenin dağıttığı kumanyayla karnını doyurdu. Meydandaki halka mikrofon uzattık ve iftar için neler hazırladıklarını sorduk.
Merhaba.
Merhaba, buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah kabul etsin diyeyim ilk önce.
Sağ olun.
Bugün iftar menüsü neler var?
Karpuz var, zeytinyağlı dolma, üzüm, peynir, börek, hurma. Öyle Allah ne verdiyse.
Birbirinden güzel yemekler görüyorum burada. Sarmasından tutun, kızartmasına, pilavına kadar her şey var.
Evet.
Kim hazırladı bunları? Nasıl, akrabalar mı?
Yeğenlerim oluyor, eşi oluyor, oğlumun arkadaşı, eniştemiz oluyor, beyim, çocuklarımız. Yani aileceyiz.
Merhaba.
Merhaba.
Şu anda galiba patates salatası yapılıyor.
Evet.
Hararetli bir şekilde.
Daraldı, hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel dereotu ve nane kokusu geliyor şu anda.
Evet. Üsküdar'dan geliyoruz biz. Bizim her sene adettir buraya gelmek. Yurt dışından misafirlerimiz de var. Onları getirdik. Şimdi de soframızı hazırlamaya çalışıyoruz.
İftarın ardından bir Türk klasiği olan demli çaylar hazırlandı ve meydandaki Ramazan coşkusu geç saatlere kadar devam etti.